Evet, merhaba arkadaşlar. Hala Oyuncuyla bir videoda karşınızdayız. Ben Kenan. Bugün sizlere Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan abi var ve şurada geyik skinli. Ve ha, bu arada Damage Indicator yükledim. Ha, şurada bak. Yok. Oha, senin skininden bir tane daha var. Al sen misin lan? Neyse, çok saçmaladık. Bunlardan bir taş kılıç iyi giderdi derken Golden Chestplate. Ay, Diamond Chest. Ay. Sıçtı. Sustum. Ha, tamam sen hangara git. Allah belanı vermesin çocuk, ne vuruyorsun?
Ha, sen miydin? Pardon. Vurama, vurdum.
Şey yap. Ee, hangara gitsin. Burası bende.
Abi arkanda benim zırhları alan adam var.
Başlatmasın şimdi. Vay abi. Abi adama çılık kılıç çıktı mı öldüm ben. De bunun niye oyun bu kadar kastı? Kılıç çıkmadı. Balta çıktı, ben direkt atladım korkuyla adama bakmadan. Bakayım adamda kılıç var ve geliyor. Ha, öldüm. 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 Öl, öldüm. Ölmedim ama öleceğim gibi geliyor. En azından. Golden zırh gitti. Demir chestplate gitti ya. Lan bu adamda kesin zırh var ha.
Şuradan
Evi evi sen mi boşalt? Kılıç çıkardın mı sen?
hayır, stick var.
Stickle de döversin, sıkıntı değil.
<clears throat>
O senin zırhları çalan adamı kestim.
Full iron.
Full iron değil, golden. Yarı iron.
Iron'dı benim. Aynı chestplate'i vardı.
Iron chestplate'i ben aldım. Burayı almış mıdır?
Ee, taş sword'um var.
Tamam gel hangar evine gel.
Sana taş sword'um var.
Tamam hangar evine gel. <laughs> Allah Allah. Benim de sana zırhım var eğer deri zırh lazımsa.
Lazım değil. Deri lazım değil.
Deri var, full deri. Ee, bov lazım mı?
Lazım abi. Her şeyi atma da.
Atmıyorum zaten. Sadece chest'e koyuyorum. Bak ölme. Ölme abi. Oyunun kasıyor, ölme. Lan ben bunları chest'e doldurmuşum. Öldüm deme bana.
Öldürdüm. Taş sword'um var abi. Full leather.
Geldim sana. Neredesin? Hangara gel abi, neredesin?
Ankara geliyorum.
Hangara gel, ev, eve değil. Uçaktayım.
Uçaktaki full iron sen misin? Ayakkabın ne?
Hı. Demir.
At o zaman.
Hah, gel al şunları. Sen de bana sendekileri at.
Neden?
Aslında sen de taş, ben de taş kılıç olacaktım da neyse sen at.
Al abi şunları.
Ne bileyim ben, sen
Ayakkabıyı bana ver yoksa. Şunu sen al.
Tamam şimdi sen bana at. Şey at kılıç.
Ee, iron yapacağım.
Tamam kılıç at.
Tahta.
Kılıcın yok mu evladım?
Bir tane var abi.
Al şunu. Bende ok da var. Ha yaparsın sen burada kılıç.
Iron,
Burada yapamazsın. Lava.
Iron Sword yapacağım zaten. Senin de tahta balta mı var?
Dur bakayım, dur bir dakika. Aha.
Al taş, taş balta.
At. Adamın canı full kap. Çüp çüp.
Ya benim oyun kasıyor. Al şunları sen. Al.
Ben mi yapayım?
Sen yap.
Al bende üç tane var. Oldu. Bir dakika sen bana siktin al.
Adam geliyor çabuk.
Koyacak ha. At ta, taş baltayı. Neredesin?
Aha. Format Factory. İşlemi bitirdi.
Ha iyi tamam hadi birleştirdiysen.
F P S arttı.
Adam adam. Bakayım bizim adam öldü mü ha? Bu benim arkadaştı sanki de.
Güzel abi. F P S.
Bakın bakalım.
Ha, hayatımın hatası mı?
Bakalım.
Öldüm. Iron Sword yapacağım.
Adam çıktı kaç.
Öldüm öldüm öldüm. Sen zannettim. Öldürdün.
O adamı ben sanan ilk deli sensin yemin ediyorum. Ya adam. Bu adamdan on yedi puan geldi ya. Uf, o derece ezikmiş, nasıl öldün ya? Keşke gitmeseydin.
Ne bileyim birden korktum.
Ne güzel sana demir kılıç da vardı. Neyse ben oynayayım mı kapatayım mı? Kapatmayayım.
Oyna oyna. Ne oldu, kapattın mı? Oyna.
Hmm. Kulağım kaşındı. Ah. Bak o ne? Cevap vermedi. Şunu at, bunu buraya al. Aa. Bekle. Adam var mı etrafta?
Hayır. Mı?
Vah, şık şak bu. Ha?
Hayır. Poli şanfulledir.
Puan bir Y'ye ben aslında item verecektim de cevap vermedi.
O şey var ya hani. Türk var iki tane.
Kutlu Bey var. Ha, Kutlu Bey de var. Berkay Dongel. Bunlar bizim arkadaşlar lan galiba, öyle hatırlıyorum.
Şeye gel bak. Ee, uçak enkazı var ya, düşmüş uçak. Evin kenarında. Hangar evi değil. Bir tane daha uçak var.
Nerede?
Ee, çıkış.
Şurası mı?
Deathmatch. Full iron var abi bir tane. İki tane.
Burası mı? Bak bakayım, bak götür beni.
Hayır abi çok yanlış tarafa gidiyorum da full iron var. İki tane.
Olsun abi, zorlamaz.
Kutlu Bey. Kutlu Bey.
Kutlu Bey Türküz.
T M olarak mı yaz? Takım. Çok saçma. Bir cevap.
Adı Kutlu. Ben niye benim yazım gözükmüyor mu abi, kimse cevap vermiyor.
Gözüküyor abi, ben görüyorum.
Beni koru. Skype'tan mesaj geliyor hayvan gibi.
Tamam zaten. Öyle
Tamam.
orası.
Şuradaki sesler al.
Bu oyun abi. Dalına dalına.
İkisi birden bana dalıyor.
Ha.
Bodozlama yaktım yemin. Gel buraya, gel gel kardeşim gel. Gel buraya kardeşim, gel gel gel. Gel gel. Ağzını yüzüne verdim, gel.
Kutlu sana olacak galiba.
Hayır! İşte. At kafası. At kafası, insan Türküz, bir yardım eder değil mi?
Kutlu inşallah ölür.
Ölür inşallah. Ölecek zaten. Oha, bu adam hile lan, canı gitmiyor bunun. Şu an canı full biliyor musun? Ben bunu koyarım abi. Hileyle öldük. Adamın canı gitmiyor, çok ciddiyim. Şu anda full gözüküyor canı. Video izleyince görürsün. Evet arkadaşlar, Hayret Oyuncuyla bir videoda daha karşınızdaydık. Ee, bu kaçıncısı oluyor bilmiyorum ama işte Hunger Games çektik. Ee, bir, iki, üç, dördüncü oluyor büyük ihtimalle. İşte öyle. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ama boşça kalmayın.
Hoşça
Evet, merhaba arkadaşlar. Hayret Oyuncuyla bir videoda karşınızdayız. Ben Kerem. Bugün sizlere Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan abi var ve şurada geyik skinli. Ve ha bu arada Damage Indicator yükledim. Ha şurada bak. Yok. Oha, senin skininden bir tane daha var. Al sen bir şey lan. Neyse, çok saçmaladık. Bunlardan bir taş kılıç iyi giderdi derken Golden Chestplate. Ay, Diamond Chest. Ay. Sıçtı. Tamam. Sustum. Ha, tamam sen hangara git. Allah belanı vermesin çocuk, ne vuruyorsun?
Ha, sen miydin? Pardon. Vurama, vurdum.
Şey yap. Ee, hangara gitsin. Burası bende.
Abi arkanda benim zırhları alan adam var.
Taş atmasın şimdi. Vay abi. Abi adama kılıç kılıç çıktı mı öldüm ben. De bunun niye oyun bu kadar kastı? Kılıç çıkmadı. Balta çıktı, ben direkt atladım korkuyla adama bakmadan. Bakayım adamda kılıç var ve geliyor. Ha, öldüm. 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 Öl, öldüm. Ölmedim ama öleceğim gibi geliyor. En azından. Golden zırh gitti. Demir chestplate gitti ya. Lan bu adamda kesin zırh var ha.
Şuradan
Evi, evi sen mi boşalt? Kılıç çıkardın mı sen?
hayır, stick var.
Stickle de döversin, sıkıntı değil.
<clears throat>
O senin zırhları çalan adamı kestim.
Full iron.
Full iron değil, golden. Yarı iron.
Iron'dı benim. Aynı chestplate'i vardı.
Iron chestplate'i ben aldım. Burayı almış mıdır?
Ee, taş sword'um var.
Tamam gel hangar evine gel.
Sana taş sword'um var.
Tamam hangar evine gel. <laughs> Allah Allah. Benim de sana zırhım var eğer deri zırh lazımsa.
Ee, lazım değil. Deri lazım değil.
Deri var, full deri. Ee, bov lazım mı?
Lazım abi. Her şeyi atma da.
Atmıyorum zaten. Sadece chest'e koyuyorum. Bak ölme. Ölme abi. Oyunun kasıyor, ölme. Lan ben bunları chest'e dolduruyorum. Öldüm deme bana.
Öldürdüm. Taş sword'um var abi. Full leather'ım.
Geldim sana. Neredesin? Hangara gel abi, neredesin?
Ankara geliyorum.
Hangara gel, ev, eve değil. Uçaktayım.
Uçaktaki full iron sen misin? Ayakkabın ne?
Hı. Demir.
At o zaman.
Hah, gel al şunları. Sen de bana sendekileri at.
Neden?
Aslında sen de taş, ben de taş kılıç olacaktım da neyse sen at.
Al abi şunları.
Ne bileyim ben, sen
Ayakkabıyı bana ver yoksa. Şunu sen al.
Tamam şimdi sen bana at. Şey at, kılıç.
Ee, iron yapacağım.
Tamam kılıç at.
Tahta.
Kılıcın yok mu evladım?
Bir tane var abi.
Al şunu. Bende ok da var. Ha yaparsın sen burada kılıç, burada yapamazsın.
Iron,
Lava.
Iron Sword yapacağım zaten. Sende tahta balta mı var?
Dur bakayım, dur bir dakika. Aha.
Al taş, taş balta.
At. Adamın canı full kap. Çüp çüp.
Ya benim oyun kasıyor. Al şunları sen. Al.
Ben mi yapayım?
Sen yap.
Al, bende üç tane var. Oldu. Bir dakika sen bana sıktın mı?
Adam geliyor çabuk.
Ocak ha. At at taş baltayı.
Aha.
Neredesin?
Format Factory. İşlemi bitirdi.
Ha iyi tamam hadi birleştirdiysen.
F P S arttı.
Adam adam. Bakayım bizim adam öldü mü ha? Bu benim arkadaştı sanki de.
Güzel abi. F P S.
Bakın bakalım.
Ha, hayatımın hatası mı?
Bakalım.
Öldüm. Iron Sword yapacağım.
Adam çıktı kaç.
Öldüm öldüm öldüm. Sen zannettim. Öldürdün.
O adamı ben sanan ilk deli sensin yemin ediyorum. Ya adam. Bu adamdan on yedi puan geldi ya. O derece ezikmiş, nasıl öldün ya? Keşke gitmeseydin.
Ne bileyim birden korktum.
Ne güzel sana demir kılıç da vardı. Neyse ben oynayayım mı kapatayım mı? Kapatmayayım.
Oyna oyna. Ne oldu, kapattın mı? Oyna.
Hmm. Kulağım kaşındı. Ah. Bakalım ne? Cevap vermedi. Şunu at, bunu buraya al. Aa. Bekle. Adam var mı etrafta?
Hayır. Mı?
Vah, şık şak bo. Ha?
Hayır abi. Poli şamfulledir.
Pon bir Y'ye ben aslında item verecektim de cevap vermedi.
O şey var ya ana. Türk var iki tane.
Kutlu Bey var. Ha, Kutlu Bey de var. Berkay Dongel. Bunlar bizim arkadaşlar lan galiba, öyle hatırlıyorum.
Şeye gel bak. Ee, uçak enkazı var ya, düşmüş uçak. Evin kenarında. Hangar evi değil. Bir tane daha uçak var.
Nerede?
Ee, çıkış.
Şurası mı?
Etmez. Full iron var abi bir tane. İki tane.
Burası mı? Bak bakayım, bak götür beni.
Hayır abi çok yanlış tarafa gidiyorum da full iron var. İki tane.
Olsun abi, zorlamaz.
Kutlu Bey. Kutlu Bey.
Kutlu Bey Türküz.
T M olarak mı yaz? Takım.
Çok saçma bir cevap.
Adı Kutlu. Ben niye benim yazım gözükmüyor mu abi, kimse cevap vermiyor.
Gözüküyor abi, ben görüyorum.
Beni koru. Skype'tan mesaj geliyor hayvan gibi.
Tamam zaten önemli değilsin.
Tamam.
Orası.
Şuradaki sesler o.
Bu oyun abi. Dal ona, dal ona.
İkisi birden bana dalıyor.
Ha.
Bodozlama yaktım yemin. Gel buraya, gel gel kardeşim gel. Gel buraya kardeşim, gel gel gel. Gel gel. Ağzını yüzüne verdim, gel.
Kutlu sana tutacak galiba.
Hayır! İşte. At kafası. At kafası, insan Türk'üz, bir yardım eder değil mi?
Kutlu inşallah ölür.
Ölür inşallah. Ölecek zaten. Oha, bu adam hile lan, canı gitmiyor bunun. Şu an canı full biliyor musun? Ben bunu koyarım abi. Hileyle öldük. Adamın canı gitmiyor, çok ciddiyim. Şu anda full gözüküyor canı. Video izleyince görürsün. Evet arkadaşlar, Hayret Oyuncuyla bir videoda daha karşınızdaydık. Ee, bu kaçıncısı oluyor bilmiyorum ama işte Hunger Games çektik. Ee, bir, iki, üç, dördüncü oluyor büyük ihtimalle. İşte öyle. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ama boşça kalmayın.
Hoşça